Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Türkiye'nin Afganistan'dan çekileceği iddia edildi. Türkiye çıkarsa biz de yokuz. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından Türkiye'nin de Afganistan'dan çekileceğini NATO'ya deklare ettiği iddiası batılı ülkelerde paniğe neden olmuş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki askerlerini çekme süreci sancılı ilerliyor. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun dört Temmuz'a kadar askerlerini bölgeden çekme süreciyle ilgili pürüzler giderilmeye çalışılırken Wall Street Journal'e konuşan yetkililer, Türkiye'nin de bölgedeki mevcut güçlerini çekmeyi Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya söylediğini iddia etti. Gazeteye konuşan A B D'li yetkililer, Washington'ın dört Temmuz'a kadar yetiştirmeyi planladıkları ülkeden ayrılma sürecinde, Türkiye'nin de Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nı koruyan askerlerini çekmeyi planladığını söylediğini duyurdu. Gazeteye konuşan yetkililer, Avrupalı ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma sürecini geciktirmesini talep ettiğini söylerken, bir diğer sorun da yıllarca Kabil'deki havalimanının korunmasını üstlenen Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya askerlerini çekmeyi planladığını söylediği ifadesine yer verildi. Gazete, Türkiye'nin havalimanının güvenliğini sağlamama konusundaki adımının birçok Batı ülkesini korkuttuğu ve Türkiye'nin olmadığı bir senaryoda ülkedeki diplomatik temsilcilikler ve büyükelçiliklerin açık kalmasını istemediklerini yazdı. Amerika Birleşik Devletleri önderliğindeki NATO koalisyonundaki yaklaşık yirmi ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'ne beraber girdik, beraber çıkmalıyız çağrısında bulunduğu da belirtildi. Wall Street Journal, eğer Türkiye bölgeden ayrılırsa, batılı ülkelerin diplomatik temsilcilikleri de ülkede az sayıda da olsa diplomat bırakma kararını gözden geçirecek. Uluslararası taraflarla havalimanının güvenliğinin sağlanabilmesi bir seçenek. Fakat güvenliği askerlerin sağlayamadığı bir bölgede kalmaları olası gözükmüyor ifadesine yer verildi. Gazeteye konuşan A B D'li bir yetkili, hedefimiz Temmuz ayının başı. Fakat bu süreçte birçok faktör var. Avrupalı müttefiklerimizi destekleyeceğiz dedi. Bir Avrupa Birliği diplomatı da aralarında Almanya'nın da olduğu çok sayıdaki ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'ne çıkış tarihinizi erteleyin çağrısı yaptığını söylerken, gazeteye açıklama yapan NATO yetkilisi, bölgeden ayrılmak düzenli, koordineli ve sorunsuz olacaktır. Askerlerimizin güvenliği en büyük önceliğimizdir dedi.